Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün birlikte köklü sayılar konusunun LGS için son bir tekrarını yapacağız. Son bir haftaya girdik LGS sınavı için. Gerçekten büyük bir emek mücadelesinin sonuna geliyoruz. Umarım hepiniz güzel ve başarılı bir sonuç alırsınız. Zaten çalışabildiğiniz kadar çalışmışsınızdır. Bundan sonrası artık biraz da motivasyonla ilgili sevgili gençler. Moralinizi bozmayın. Çünkü yapabileceğinizi zaten yaptınız. Yani bundan sonra edeceğiniz mücadele ya da moral bozukluğu ya da dur son bir hafta çok çalışayım gibi bir şeye de girmeyin. Yapabileceğinizi zaten yaptınız. Bundan sonra aşırı beyninize yükleme yaparsanız olumsuz da etkilenebilirsiniz. Evet, bugün köklü sayıları genel olarak bir tekrar edeceğim. Konu anlatımları olarak belki de son 1-2 videomuz, bu da son olabilir. Fazla da detaya zaten girdik. Önce bir tekrar yaptık. Yani önce bir konuyu işledik birlikte. Ardından sorular çözdük. Ardından bir tekrar yaptık ve şimdi son tekrar yapıyoruz. Bu sene hani pandemiden dolayı okullar olmak için ağırlığı LGS öğrencilerimize verdik. Umarım faydası da dokunmuştur sevgili gençler size. Şöyle yapabilirsiniz. Şimdi aşağıya yorum kısmına inip bu süreçte yaşadıklarınızla ilgili ya da arkadaşlarınızı motive etmek adına fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Evet, hadi hazırsanız başlıyoruz. Tam kare neydi? Kök dışına tam olarak çıkanlar. Bak sen şu 16'yı içeride 4 kere 4 yazıyorsun ya. Yani 4'ün karesi buradan geliyor. 4'ün karesi 16 olduğu için 4 diye dışarı çıkıyor. Böyle tam olarak dışarıya çıkabilen sayılara da tam kare sayılar diyoruz. Mesela 121 11 kere 11 olduğu için 11 diye çıkar. 400 de 20 kere 20 olduğu için 20 diye çıkar. Bu tam kare sayıları ezberlemenizi tavsiye ederim. Çok işinize yarayacak. Böyle 1, 4, 9, 16, 25, 36. Özellikle 100'den sonrakiler 121, 144, 169, 196 diye gider ve 225 mesela 15'in karesidir. Çok sorulur. Bunları ezberlemenizi tavsiye ederim. İkinci bölüm tam kare olmayanlar. Bu tam kare olmayan sayılar her zaman içeride bir kök bırakırlar. Bizim amacımız ise o kökten kurtulmaktır. Kökü en küçüğe düşürmektir. Bunu yaparken de şuradaki tam karelerden yararlanıyoruz. Bunun iki farklı yöntemi var. Benim en çok kullandığım yöntem. Bakın genel bir tekrar yapmıyoruz, hızlı tekrar yapıyoruz. Benim sevdiğim yöntem şudur. 12'yi bir tam kare ile normal bir sayının çarpımı olarak yazmak. Yani 4 kere 3. Burada 4 dışarıya çıkar 2 olarak, 3 içeride kalır. Ama böyle büyük sayılarda bulamıyorsan yöntem şu. 72. Şöyle çok yaklaşmışız. Biraz uzaklaştık. Evet, biraz uzaklaştık. Şöyle 72'yi yazdım. 2'ye böl 36, 2'ye böl 18, 2'ye böl 9, 2'ye bölünmez. 3'e böl 3, 3'e böl 1. Bunu yaptıktan sonra eşini bulan dışarı çıkar. 2'ler dışarı çıktı. Şu 3'ler de dışarı çıktı. Bu 2 içeride kaldı. Düzenlersen 2 kere 3, 6 kök 2 yapacaktır.
Ya da pratik yöntemi nedir? Bu 36 kere 2'dir. 36 6 olarak dışarıya çıkacaktır. Tamam. Geçelim 200'e. Bu tarz sorularda 100'ü kullanabilirsiniz sevgili gençler. Bu 2 kere 100'dür. 100 dışarıya 10 diye çıkar. 2 içeride kalacaktır. Evet, bu iki yöntemi kullanarak bu tam kare sayılardan kurtulabilirsiniz. Çünkü biz bu sayıların tam kareden kurtarmak önemli. Neden? Şimdi toplama yapacaksın, çarpma yapacaksın ya da işlem yapacaksın. Bunları değiştirmen gerekiyor. Değiştirebilmek için de bunları tam karenin kurtarman gerekiyor. Yani A kök B haline getirmen gerekiyor. Bu da tamamsa geçiyoruz. Şimdi de köklü sayıyı tam kare yapan sayılar bölümüne geldi sevgili gençler. Burada da karşımıza köklü sayılarla işlem yapmamız gerektiğinde onu kökten kurtarmamız gereken durumlarda onu kökten kurtaran, yani işlem yapmamızı sağlayan değerler nasıl bulunuyor onu yapacağız. Bakın çarpma işleminde hatırlarsanız kök 5 ile kök 5'i çarptığın zaman bu kök 25 oluyordu. O da 5 olarak çıkıyordu. Yani iki tane aynı kökü çarparsan direkt dışarı çıkar 5 diye. O zaman kök 3 çarpı kök 3 de 3'e eşittir. Yani bir köklü sayıyı kökten kurtarmak için kendisiyle çarpmanız gerekiyor. O zaman şöyle bir şey üretebilir misiniz? Eğer 2 kök 3'ü bir sayıyla çarptığınızda tam sayı olmasını istiyorsanız bu ifadede, yani x'te aradığınız şeyin içinde kök 3 olmalı. Yani mesela a kök 3, 5 kök 3 ya da ne herhangi bir şey, yani içinde kök 3 olmak zorunda. Tamam. Bu mevzuyu düşünseniz şimdi sen 3 kök 5'i kurtarmak için neyle çarpabilirsin? 3 kök 5 çarpı içinde kök 5 olan herhangi bir şeyle çarpabilirsin. Çarparsam ne olur? 2 kere 3 6, kök 5 ile kök 5 5 yapar. Bu da 30 yapar. Anladınız mı? Yani bir kökü kökten kurtarmak için öncelikle kökle olan aynı olan bir şeyle çarpman gerekiyor. Ya her zaman böyle köklü vermezse, böyle verirse ne yapacaksın? Az önce yaptık. Nasıl dışarı çıkıyordu bu? 4 kere 3'tür. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Yani bu 2 kök 3 oluyordu. Bunu kurtaracak olan şey içinde kök 3 bulunan herhangi bir sayıdır. Aynı şekilde kök 50 25 çarpı 2'dir. Yani 5 kök 2'dir. Bunda kök 2 içinde kök 2 bulunan herhangi bir sayıyla çarparsanız sonucu bulabiliyorsunuz. Hatta MEB'in yayınladığı örnek sorularda böyle bir soru var sevgili gençler. Öğretmen bir şifre yapıyordu. Şifre çarpımı tam kare olan sayılar, yani çarpıldığında tam olarak tam sayıya dönüşen daha doğrusu sayılarla bulunan bir şifreydi. Oradan tek tek deniyordunuz. Hangisi bunu tam kareden, köklü sayıdan kurtarıyorsa onlar şifremiz oluyordu. Bu şekilde köklü sayılarla ilgili örnek MEB yeni nesil sorularda sorabiliyor. Evet, bu kazanım da tamamsa geçelim. Köklü sayılarda çok fazla kazanım var sevgili gençler. Ne yazık ki hepsini tek tek değinmeye çalışacağız. Onun için videomuz biraz detaylı ve uzun olabilir. Yaklaşık değer dediğimiz kavram da yine tam kare olmayan sayılara dayanıyor sevgili gençler. Mesela size kök 16'nın tam yaklaşık değeri ne dersiniz? Bu 4 diye çıkar. Tam değeri vardır. Ama bazen Tam olarak dışarı çıkmayan sayılarda tam değer bulamıyorsunuz. Yani yaklaşık değer bulabiliyorsunuz. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Bu 60'a yakın olan tam kareleri buluyorsunuz. 60'a yakın tam kareler nelerdir? Aşağıda 49 vardır. Yukarıda 64 vardır. Yani kök 69 ile kök 64 arasındadır. Yani bu 7'dir. Bu da 8'dir. Burada şöyle bir karar veriyorsunuz. Ben hangisine yakınım? 49 ile 64. Buraya bakarsam 11 uzaklıktayım. Buraya 4 uzaklıktayım. Toplamda 15. Yani 7,5 gibi düşünebilirsiniz. Ben nereye yakınım? Bakarsanız hemen görüyorsunuz zaten nereye yakın olduğunu. 4'e, yani şu 4 birimlik olan 8'e daha yakın. Yani tam ortada olsaydı 7,5 olacaktı. Demek ki 7,5'tan 8'e daha yakın olacak. Buna 7.7 ya da 7.8 diyebilirsiniz. Ben buna 7.7 dedim. Çok garanti bir şey isterse de sonra çarparsınız sevgili gençler. 7,7 ile 7,7'yi çarparsınız. 60'a yakın bir şey çıkıyorsa cevabınız doğrudur. Ki bu kadar detaylı sormuyorlar. Amacımız şu 7.7 ya da 7.8'i bulmaktır. Tamam. Aynı yöntemle şunu da siz çözün bakalım. İsteyenler durdurabilir, kendilerini test edebilirler. Ben çözmeye başlayayım. 125'e baktığınızda hangi tam kareler arasında? Aşağıdan 121, yukarıdan 144, yani 12 ile 11'in 11 ile 12 diyelim. Şimdi kime ne kadar uzaktayım? Hemen bakıyorum. 121, 125, buraya 4 birim uzaktayım. Buraya 9 birim uzaktayım. Yine kararınızı verebilirsiniz. Ne diyeceksiniz? Tam ortada olsaydım 11,5 olacaktım. Ben kime yakınım? Bakın 125, 121 4 birim. Yani aşağıya 11'e daha yakınım. Buna 11.3 diyebilirsiniz. 11.4 mesela aradaki mesafe çok olsaydı, mesela buraya 1 birim, buraya 12 birim olsaydı ben buraya 11.1 derdim. Ama buraya mesela buraya 1 birim, buraya 10 birim uzaklık olsaydı buraya da 11.9 diyebilirsiniz. Tamam. Ama tam ortadan biraz bu tarafta olduğu için 11.3 en iyi tahmindir diyoruz. Zaten yaklaşık değer dediğimiz için tahmini bir şey buluyoruz sevgili gençler. Çok da net sonuç bulmanız gerekmiyor. Tamam. Bunları nerede kullanabilirsiniz? Size hangi tarafa daha yakındır gibi sorular soruyor. Mesela sayı doğruları çiziyor. Şöyle göstereyim. Sayı doğrusu çiziyor. Buraya bir kök veriyor. Buraya bir kök veriyor. Bir mesafe veriyor. Diyor ki mesela burası kök 120 metredir diyor. Bunu oluşturmak isterseniz hangisini almanız gerekiyor derseniz hangisine yakınsak onu alıyorsunuz. O şekilde tam sayı haline getiriyorlar. Bu tarz sorular soruyorlar. İkinci olarak bu tam karelerde bilmeniz gereken başka bir özellik de var. Onu da hatırlatayım. Mesela sıralama. Size desem ki kök 12 mi büyük? Kök 16 mı büyük? Hemen karar verirsiniz. 16 12'den büyüktür. Güzel. Fakat her zaman böyle vermiyor. Ne yapalım? Onu başka bir yerde göstereyim.
Hatta şöyle biraz yana alalım. Şurada göstereyim bakın. Ama size bazen şöyle diyor. 3 kök 2 mi büyük? 2 kök 3 mü büyük? Buna nasıl karar vereceksiniz? Dışarıdayken kolaydı. İçerideyken daha doğrusu. O zaman içeride kolaysa siz de bunu içeri alırsınız. 3'ü içeri al. 9 diye girer 18. 2'yi içeri al 4 diye girer 12. Evet. 18 12'den büyüktür. Yani 3 kök 2 daha büyüktür dersiniz. Aynı şekilde mesela 5 kök 3 mü büyük? 2 kök 7 mi? Al. Hemen karar verme. Öndekilere göre karar verebilirsin ama dikkatli olman gerekiyor. Her zaman o kadar basit olmuyor. 5 içeriye 25 diye girer 75. 2 içeriye 4 girer 28. Evet. Bunda da yine biraz sayılar yakın oldu. Burada da yine şöyle yapabiliriz. Evet, bu da sıralamanın mantığı. Sıralamak istiyorsan içeri alarak sıralıyorsun. Tamamsa geçelim. Şimdiki sıradaki başlığımızda sevgili gençler toplama ve çıkarma. Toplama çıkarmada tek bir mantık var. Bak ne diyor? Kök içi aynı olsun yeter. Gerisi işlemdir. Ben buraya bakıyorum. Bunun kök içi kök 3. Bununki kök 3. Bununki de kök 3. Ama bunun önünde sayı yok. Eğer önünde sayı yoksa özellikle belirttim. Bak buraya 1 yazıyorsun, tamam mı? Sonrası işlem zaten. Kök içleri aynıysa toplayıp çıkarabilirsin. 2'yi öndeki sayıları sevgili gençler. Ya da şöyle de gösteriyorlar. Öndeki sayıları aldım, kök 3 yazdım. Olay bu. 5, 1 çıkar 4. Cevabımız 4 kök 3 oluyor. Ama bize her zaman böyle hazır cepte vermiyor. Kök 50, kök 18 ve kök 8'i topla diyor. Neydi? Kök içi aynı olacaktı. Kök içi aynı mı? Değil. O zaman biz bunları a kök b şeklinde, yani dışarı çıkarak o hale getiriyoruz. Kök 50'yi şimdi dışarı çıkardığımızı kabul edersek ne demiştik? 25 çarpı 2'dir. 25 5 diye çıkar. 18 9 kere 2'dir. 9 3 diye çıkar. 8 4 kere 2'dir. O da 2 diye çıkar. Bakın hepsinin kökü 2 oldu mu? Artık işlem yapabiliriz. 5 eksi 3 2, 2 ekle 4. 4 kök 2 cevabına ulaştık. Evet, toplama bu şekilde. Tek yapmanız gereken kök içlerinin aynı olanları bir araya getirmek. Onun için de bir a kök b şeklinde yazma işlemi yapıyorsunuz. Sıradaki işlemimizde çarpma işlemi, hemen onu da hızlıca hatırlayacağız. Sonra da bir örnek MEB sorusu da çözeceğim sevgili gençler. Onun da pastanın son süsü olsun. Çarpma işlemi, çarpma bölmede de olayımızı yine tek özetliyorum bakın tek seferde. Kök içi birbiriyle, kök dışı birbiriyle. Yani çarpma ve bölmede herkes kendi arkadaşıyla muhatap oluyor. Hemen sorumuza bakalım. Mesela 125 bölü kök 500. Bunu yaparken bölme yapacağım ama bunların kök içi kök dışı yok. Dışarı çıkaralım. 25 nasıl çıkar? 125 25 kere 5'tir. 5 kök 5'tir.
500 5 kere 100'dür. 10 kök 5'tir. Artık kök içi kök dışı birbiriyle işlem yapılabilir. Kök 5'ler gider, kök içleri. 5 bölü 10 1 bölü 2'dir. Tamam. Yani A kök B şeklinde yapma burada çok karşımıza çıkıyor. Onun için önemli. Burada ise bakın bir toplama var, bir de bölme işlemi var. Toplamayı öğrenmiştik. Nasıl yapıyorduk? Önce hepsini bir kurutar. 12 4 kere 3'tür, yani 2 kök 3. 27 9 kere 3'tür, yani 3 kök 3. Böyle. 75 25 kere 3'tür, yani 5 kök 3. Aşağı iniyorum, işlem yapalım. Önce yukarıdaki toplama yapılır. 3 kök 3, 3 kök 2 kök 3, 3 kök 3 daha 5 kök 3 yapar yukarısı. Aşağıda zaten 5 kök 3'tü. Bunları topladık 1 oldu. Böldük 1 oldu tabi. Mevzuyu anladınız. Ben bunu daha da net gösterecek bir örnek yazayım. Mesela 10 kök 3 bölü hatta 10 kök 30 bölü 2 kök 5. Size böyle bir soru sorduğunda bölme işleminde neydi? İçler birbiriyle dışlar birbiriyle 12'ye böldüm 5. 30'u 5'e böldüm 6. Bak bu şekilde basit işlem yapabiliyorsun. Tamam, mantık bu. Çarpmada da aynısını yapalım. Mesela 2 kök 3 çarpı 4 kök 7 dedi. Ne yapacaksın? Dışlar birbiriyle 2 kere 4 8, içler birbiriyle 21. Bu şekilde çarpıp böleceksin. Çarpma bölme de tamam. Bak burada hem toplama tüm işlemleri içeren de bir örnek yaptık. Artık bunları örnek sorulardaki böyle gizli yerlerden bulup çıkarmak da sizin göreviniz. Son birkaç kazanımız kaldı sevgili gençler. Geçiyoruz. Ondalık köklerde de yine köklü sayı mantığını kullanıyorsunuz. Ekstra işin içine bir de rasyonel sayı giriyor. Yani ne yapacaksınız? Verilen ondalık sayıyı önce rasyonele çevir, sonrasını zaten biliyorsun. Sonrası ne? Normal bildiğin işlemler. Bak şimdi ben bunu rasyonele nasıl çeviririm? 0,9 yani şu şekilde çevirebilirim. Hatta şuraya yazayım. 9 bölü 100. Kökünü tekrar yazıyorum. Bak sadece içeriden değişiklik yaptım. Ardından şu şekilde ayırabiliyorduk bunları hatırlarsanız bölmede. Kök 9'u yukarıda, kök 100'ü aşağıda yazabiliyorduk. Bundan sonra zaten kolay. 9 dışarıya 3 diye çıkar. 100 dışarıya 10 diye çıkar. Cevabı 3 bölü 10 buluyoruz. Hocam bitmedi, neden? Bak şimdi burası kök içinde ondalıktı. Bu rasyonel. O zaman bunu da rasyonel ondalığa çevirelim. 0,3 bulursunuz. Tamam. İsterseniz ikinciyi de siz çözün. Üçüncüde ben size bir şey göstereceğim sevgili gençler. Kalemde uçuyor. İkinciyi siz çözün. Durdurup yapmak isteyenler bekliyorum. Diğerleriyle devam edelim. Bak şimdi kök 1,169. 1 tam %69 yani 169 bölü 100'dür. Bunda kök 169 bölü kök 100 olarak ayırabilirsin. 169 kimin karesiydi? 13'ün. 13 bölü 10 olarak oldu. Bunu da virgüle çevir. 1.3. Evet, 0,169'un çıkmış hali 1,3'tür.
Geldik sonuncuya. Burada size bir şey göstereceğim. Bak şimdi. Çok karıştıran arkadaşlarımız oluyor. Bunu görünce direkt 0,2 cevabını verebilen oluyor. Çünkü bak burada 0,09'da direkt 0,3 oldu. 4'te 2'nin karesi olduğu için 0,2 diyebiliyorsunuz. Ama dikkat edin, öyle değil. Neden? Bak şimdi ben bunu çeviriyorum. 4 bölü 10 mu? Bak 10'da 4. Dışarı ayırıyorum. Kök 4 bölü kök 10 mu? Kök 10 olacak. Bunu da çıkarırsam 4 2 diye çıkıyor ama kök 10 dışarıya çıkmıyor sevgili gençler. Bu şekilde kalıyor. Yani cevabınıza direkt otomatik atlamayın. Burada şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Paydayı kökten kurtarmak için aynısıyla çarpıyorsunuz. Cevabımız ne oluyor? Yukarıyla çarptım 2 kök 10. Aşağıya çarptım 10. Bunu da sadeleştiriyorsunuz. Şöyle görünmüyormuş. Sadeleştirelim. 2'yi 10'a böl. Kök 10 bölü 5 cevabına ulaşıyorsunuz. Tamam. Bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Bakın özellikle dikkat etmeniz açısından bunu verdim. Son olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularından çıkan köklü sayılarla ilgili bir soru sevgili gençler. Bunu birlikte çözeceğiz. Rastgele seçtiğim içinden herhangi bir kazanımla ilgili, yani işlediğimiz, az önce tekrar ettiğimiz kazanımlardan biriyle ilgili. Hemen bakalım sorumuza. İki tane çubuk vermiş. Tamam. Biri 120 desimetre, biri 150 desimetre. Bir marangoz yukarıdaki tahtaların kalınlıklarını bir değiştirmeden, kalınlıkla işimiz yok demek ki boyla işimiz. Tahtadan, mavi tahtadan, bu arada ben bunların renklerini biraz yanlış yaptım. Bu mavi, renkli çıkarmayınca böyle oldu. Bu da bordo, tamam mı? Mavi olanı 2 kök 5, 2 kök 15. Bordo olanı ise 3 kök 3 kök 5. Bak buna dikkat. Kafa karıştırmak için birbirine benzer yapmışlar. Takılmayın. Eşit parçalara kesecekmiş. Bunların her bir parçası bu. Bunların her bir parçası bu. Tamam. Marangoz sadece kestiği bu parçaları kullanarak aşağıdaki gibi eş kitaplıklar yapmış. Bu dikey olanlar 2 kök 15, yani maviden kullanacak. Bir tane yapmak için ne yaptı? Maviden 2 adet çarpı 2 kök 15'lik kullandı. Bordo'dan 1, 2, 3 adet 3 kök 5'lik kullandı değil mi? Tamam. Buna göre kaç kitaplık yapabilir diyor. Yapacağı kitaplık sayısı en çok kaçtır diyor. Bak şimdi. Önce bunların her birinden kaç kitaplık çıkıyor onu bulacaksınız. Yani maviden kaç kitaplık yapabiliyoruz? Bordo'dan kaç kitaplık yapabiliyoruz? Sonra kıyaslama yapacağız. Şimdi mesela maviden 7 tane çıktı. Bordo'dan 11 tane çıktı. Sizce buradan kaç kitaplık çıkar? Tabii ki az olana göre değerlendireceğiz. Neden? Ben 7 tane kitaplık yaptığımda burada 4 tane daha lazım ama mavi olmadığı için, yani şu yandaki parçalardan olmadığı için daha fazlasını yapamayacağız. Yani önce her ikisinden hesaplama yapacağız. Ardından az olana göre karar vereceğiz. Bu kafanızı karıştırmasını kapatayım. Sorumuza gelelim. Şöyle biraz yukarı alayım. Çözüm yapacağız. Ne yapacağız? Bölme işlemi. Bak şimdi ilk bölme işlemimiz 120 desimetreyi 2 kök 15'e bölüp kaç adet olduğunu bulacağım.
120 desimetre. Hatta şöyle yapalım. Bunu da çarpalım buraya. 4 kök 15 değil mi? Çünkü 2 adet kullanıyordu. 120'yi 4 kök 15'e bölüyorum. Bölme işleminde ne yapacağız? Önce dışarıdakileri birbirine bölelim. Ne oldu? 30 bölü kök 15 oldu mu? Devam edersem paydayı az önce kökten kurtarmıştım. Ne yapmıştım? Kök 15 ile çarpmıştım. Yukarısı 30 kök 15 bölü 15 oldu. 30 15'e böl. 2 kök 15 oldu. Yani 2 kök, aha. Evet, fazla video çekince böyle kafa karışıyor. 2 kök 15 adet mavi, yani mavi değil 2 adet aldığımız için 2 kök 15 adet tane kitaplığı maviden yapabiliyorsunuz. Hocam 2 kök 15 diye adet mi olur? Olmuyor. O zaman biz bunun yaklaşık değerini bulacağız. 2 içeri al 4. 4 kere 15 60. Şimdi 60, yani kök 60 hangi aralıktadır? Şöyle karar verebiliriz. Bu 49 ile kaç arasındadır? 64 arasındadır. Bunu şöyle hangisine yakın olarak yapamıyorsunuz. Neden? Çünkü elinizde kök 60 var. Siz 64 alabilir misiniz? Alamazsınız o kadar, çünkü tahtanız yok. Mecburen aşağıya göre alacaksınız. Yani bundan maksimum 7 adet yapabiliyormuşuz. Tamam. Maviden 7 adet. Bu burada dursun. Yana geçelim. Şimdi de bordo olan için hesaplama yapalım. Tanesi için neydi? 3 kere 3'ten 9. 9 kök 5 gerekiyordu. Yani 150'yi 9 kök 5'e böleceğiz. Sadeleştirebilir miyiz? Evet. 150'yi 15'te 9 ya da sadeleştirelim direkt, hiç uğraşmayalım. Bir sadeleştirdim. 3'e böl. 50 bölü 3 kök 5. Tam bölünmüyor bu sefer ama yapacak bir şey yok. İşlem yapacağız. Kök 5 ile çarpalım. 50 kök 5 bölü, burası kurtuldu, 15 oldu. Daha da devam ediyorum. Sadeleştiriyorum. 5'e böldüm. 10 kök 5 bölü 3. Şimdi bunun da yaklaşık değerini yine hesaplayacağız. 10'u içeri al, 500. Ne oldu? Kök 500 bölü 3. 3'ü içeri alırsanız ne olur sevgili gençler? 9 olur. Kök 9 yazabilirsiniz. 500'ü de 9'a bölerseniz tahmini bir sayı bulabiliyorsunuz. Ne çıkacak? 500'de sayılar biraz büyük çıktı. Evet, burada bizi biraz zorladılar. 500'de 9, 50'de 9, 45'ten 5 kere var. Kaldı yine 50'de 5 kere var. 55,5 çıktı. 55,5'un yaklaşık değerini sevgili gençler 55 olarak kabul edersiniz. Yine 49 ile 64 arasında olduğu için yine bu da 7 çıktı. Cevabımız 7 oluyormuş. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı ve verimli bir ders olmuştur. Size yararı dokunmuştur. Şimdi sizden istediğim yorum kısmına inip iyi dileklerinizi, fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşmak, birbirinizi motive etmeniz. Hepinize şimdiden yürekten başarılar diliyorum. Umarım hepiniz dilediğiniz okulları kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.